Bazen büyük hayaller küçük adımlarla başlar. Gözümüz ufukta, yüreğimiz heyecanla doluyken, henüz kim olduğumuzu bilmeden kim olacağımıza koşarız. Kütahya'nın kalbinde, üretimin aklıyla, emeğin ruhuyla, geleceğin heyecanıyla büyüyen bir güç var. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi. Burada sadece fabrikalar değil, hayaller yükselir. Her adımı planlı, her kararı ortak akılla alınmış, her detayında insana, çevreye ve geleceğe saygı barındıran bir anlayışla, altyapısı güçlü, vizyonu geniş bir bölge. Tamamı fiber internet altyapısıyla donatılmış, yüksek hızlı ve kesintisiz bir iletişim ağına sahip. Kesintisiz enerji sistemleri üretimin sürekliliğini garanti altına alır. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi'nde güvenlik sadece bir hizmet değil, bir güven duygusudur. yedi gün yirmi dört saat görev yapan özel güvenlik personelleri, tüm caddelere yerleştirilmiş kamera sistemleri, plaka tanıma teknolojisiyle donatılmış giriş kapıları ve bölgemizde yer alan jandarma karakoluyla emniyet ve huzur her an hissedilir. Çünkü biz yatırımcımızın yalnızca üretimini değil, güvenliğini de kesintisiz şekilde koruruz. Her ayrıntısı planlanmış, her ihtiyacı öngörülmüş bir hizmet anlayışıyla Kütahya O S B, güçlü araç ve ekipman altyapısıyla da fark yaratır. Vidanjör, kazıcı yükleyici, yol süpürme araçları, arazöz, sepetli aracımız ve geniş araç parkurumuzla altyapıdan üst yapıya her alanda hızlı, etkili ve sürekli bir hizmet sunulur. Kütahya Organize Sanayi Bölgesi içerisinde sanayicinin her ihtiyacına çözüm sunan akaryakıt istasyonu, market, sosyal tesisler, restoranlar ve tedarikçi işletmeler yaşamı kolaylaştırır, üretimi destekler. Yeşilin dokusu her caddede hissedilir. Modern peyzaj uygulamalarıyla çevreye duyarlı bir yaşam alanı oluşturulmuştur. Ve bu duyarlılık sadece görüntüde değil, işlevdedir. Modern atık su arıtma tesisimizle doğaya saygıyı ilke edindik.
Kütahya Organize Sanayi Bölgesi yalnızca üretimin değil, eğitimin ve gelişimin de merkezidir. Bölgemiz içerisinde yer alan TOBB Kütahya O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, geleceğin teknisyenlerini daha lise sıralarında hayata hazırlar. Eğitimin sınırları burada çizilmez. Çünkü O S B Akademi, Kütahya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığı'nın yatırımcısına sunduğu bir değerdir. Kişisel ve mesleki gelişim için düzenlenen eğitimlerle Türkiye'nin en iyi eğitmenleri burada üretimin kalbinde buluşur. Bugün onun üzerinde farklı sektörde on beş binin üzerinde kişiyle birlikte üretmenin gururunu yaşıyoruz. Her gün daha fazlası için, daha iyisi için çalışıyoruz. Ve bu başarı tesadüf değil. Her detayıyla özenle planlanmış, her soruna çözüm sunan, güler yüzlü, kaliteli ve hızlı hizmet anlayışıyla Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü yatırımcının her zaman yanındadır. Katılımcı, şeffaf ve çözüm odaklı yönetim yapımızla sadece üretimi değil, güveni de inşa ediyoruz. Çünkü biz sadece sanayi kurmuyoruz. Birlikte bir gelecek inşa ediyoruz. Hayallerimizle yürüdük omuz omuza. Şimdi birlikte üretiyor, birlikte yükseliyoruz. Çünkü biz sadece sanayi değil, bir gelecek inşa ediyoruz. Değer veriyoruz, değer katıyoruz.